Arkadaşlar bu videomuzun çekilişi de ekranda görmüş olduğunuz yüz T L değerindeki bu skin. Çekilişe katılmak için videoyu beğenip kanala abone olup aşağıdaki yorum kısmına güzel bir yorum atmanız. O zaman hadi videoya geçelim.
Hepinize tekrar merhaba arkadaşlar, ben Aslan, yeni bir casehug videosuna daha hepiniz hoş geldiniz. Bugün bin iki yüz elli dolarlık güzel bir bakiyem var ve sizlerle güzel bir şekilde katlamaya çalışacağım. Ama onun öncesinde sizler de siteye bakiye yüklemek istiyorsanız eğer sağ üst taraftaki depozit bölümüne geliyorsunuz. Buradaki promosyon kodu bölümüne Aslan yazdıktan sonra ip diye tıklarsanız eğer yüzde yirmi bonus kazanıyorsunuz. Yani bu ne demek oluyor? on dolar yüklerseniz on iki dolar, yüz dolar yüklerseniz yüz yirmi dolar ve bin dolar yüklerseniz de bin iki yüz dolar bakiyeniz oluyor. Yani daha fazla kasa açıp daha fazla katlama ihtimaline sahip oluyorsunuz. Ayrıca bedavadan da bir dolar welcome bonusu, yani hoş geldin bonusu da alabiliyorsunuz. O yüzden sizler de casehug'ta Aslan kodumu kullanmayı unutmayın. Ayrıca arkadaşlar casehug'ta bir sürü item çekilişim var. yirmi dört tane totalde. Aslan kodumla iki dolardan üç yüz dolara kadar depozit yaparsanız buradaki çekilişlerimin hepsine katılabiliyorsunuz. Aslan kodumu ne kadar çok kullanarak bakiye yüklerseniz de buradaki çekilişleri kazanma oranınız o kadar artıyor. O yüzden sizler de aslan kodumu kullanarak bakiye yüklemeyi unutmayın. Ve direkt geliyorum Case Battle bölümüne. Bugün sizlerle birlikte biraz Joker modda kasa satışları yapmak istiyorum. Şimdi geleceğim böyle Joker modda düşük fiyatlı kasaları biraz zorlamak istiyorum. Mesela burada Tank Tank Tung Sahur kasası var. Bundan geliyorum üç tane koydum. El Bobrito kasası da var. Bundan da üç koyalım. Burada bir tane Hot Ice kasası var. Gel senden de koyalım reis iki tane. Aşağı doğru iniyorum. Tiger Joker var. Tiger Joker'dan da bir tane koyarız. iki yüz kırk bir dolar bunun fiyatı da. Şöyle geliyorum, bir de başka kasa bulalım. Bir tane de Guard kasası var. Bundan da bir tane koymak istedim. Geliyorum bunu dört kişi Underdog modda başlatıyorum. Bugün pek şanslı olduğumu hissedemedim. O yüzden Underdog modda başlatalım dedim. Haydi bakalım ilk kasayla başlıyoruz. İlk kasadan en düşük itemi kim çekti? Steve çekti. İkinci kasadayız. İkinci kasadan trolle çok güzel bir tane Bayonet Lore geldi. Bizim için güzel. Üçüncü kasadayız. Buradan da Daka bir tane Imperial Plate geldi. Tung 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 Sahur kasası bize çok güzel geldi diyebiliriz. Bu kasadan da güzel bir item çıkarttı. Steve Bayonet Crimson Web çekti. Güzel. Bugün item çekemeyerek katlayalım beyler ya. Hep en pahalı itemleri biz mi çekeceğiz? Çok güzelsin. Buradan da bir tane Glow Fade çekti. Troll. Gayet güzel devam ediyoruz. Umarım daha da item çıkartamaya devam ederiz. Buradan da yine güzel bir şey çıkartamadık. Geliyoruz artık son iki tane kasamız kaldı. Şimdi buradan çok güzel bir Eoforus geldi. Bir de Panteronka geldi. Hala en geride ben varım. Son kasadan da pahalı bir item çekemedim. Kasa savaşını çok güzel kazandım beyler. üç bin iki yüz seksen dolar kazandım. Şöyle işime yaramayacak itemleri direkt satıyorum. Hepsini şöyle topladım, satıyorum. Kaç dolar geliyor buradan bize? iki yüz elli altı dolar geldi. Envantere de üç bin dolarımızı koyduk. Case Battle bölümüne geliyorum. Bu tung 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 sahur kasaları bize güzel geldi ya beyler. Gelelim şu kasayı biraz daha zorlayalım mı ya Joker modda? Bence gayet güzel katlattı. Şu kasadan geliyorum dört koyuyorum. El Bobrito kasasından da şöyle bir üç tane koydum. Bu kasayı böyle açabiliyor muyum? Açamıyorum. O zaman tung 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 Sahur'u da üç yapalım. Gelelim dört kişi Underdog modda devam beyler. Bugün güzel bir item çıkartamayarak katlayalım biraz. Karşıya da direkt rastgele botları gönderdim ve kasa savaşını bu şekilde başlattım. İlk kasadan kimseye pahalı epik bir item gelmedi. En geride de Steve başladı. İkinci kasadayız. İkinci kasadan da kimseye güzel bir şey gelmedi. Üçüncü kasaya geçiyoruz. Buradan Steve'e çok güzel bir tane Bayonet Lore geliyor. Şu anda en geride biz varız. Çok güzel. Buradan da Force'a bir tane Bayonet Crimson Web geldi. Sadece Nitro bıçak çıkartamadı. Umarım o da bir tane bıçak çıkartır da bize yarar. Artık son kasadayız. Çok güzel, ona da bıçak geldi ve kasa savaşını bu şekilde kazandık. Underdog modda bugün güzel katlıyoruz ya beyler. Bunları geliyorum satıyorum direkt. Öbürlerini de envantere koyalım. Böyle güzel bir katlayarak başladık direkt. Bunları da sattım. yüz on üç dolar geldi buradan bize. Hatta bir envanterimize gelelim ya. Envanterimizde ne kadar var merak ediyorum. Dragon Lore bende önceden vardı, onu saymıyoruz. Totalde şu anda beş bin dolar katlamışız beyler. Bir şey değil mi? Bence çok güzel katlatıyor bu kasa ya. Case Battle'da biraz daha zorlayalım mı bunları? Geliyorum direkt Create the Battle dedim, Add Cases diyorum. Buradan geliyorum yine Tung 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 Sahur kasasından koyacağım beyler. Bu kasalar bize güzel geldi ama bir tane koyabiliyoruz sanırım ya. O zaman bir tane de Hot Ice koyalım. Şöyle güzel bir battle olsun. Ama buna yetiyor mu? Yetiyor. dört kişi Underdog modda devam ediyorum. Bugün Underdog mod günümüz beyler. Underdog modda bugün katlayacağız. İlk kasa açılıyor. İlk kasadan en geride kim başladı? Fine başladı sanırım. Yo, ben başlamışım. Çok güzel ama buradan çektiğimiz item bizi biraz öne geçirdi. Yani yüz elli bir dolar katladım. İlk kasadan poker çok güzel itemler çekti ya. O zaman şöyle bir gelelim. Skin Changer'a bakalım, çekebileceğim bir item var mı? Yani aslında Bayonet Doppler Phase dört çekilebilir ya. Deneyebiliriz ama çok da deneyesim gelmedi. O zaman şöyle bir geliyorum. Event'e bakalım. Event'ten alabileceğimiz bir şey var mı? Marketplace'e geliyorum direkt. Şöyle bir bakıyorum. Yaklaşık sekiz milyon event puanım var. Yani şu skeleton alabilirdik de çok pahalı ya beyler. Mesela bu survival almak istiyorsam geliyorum buradan alıyorum. Ve bu direkt envanterime geliyor. Buradan da direkt get on the Steam diyorum. Ve bu itemi bize gönderiyor ama sanırım şu an sitede yok. Göndermedi, error verdi. Aynen, şu anda sitede yokmuş sanırım item. O zaman bunu satalım ve gelelim Tung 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 Sahur kasasını bir daha açalım ya beyler. Ben bu kasayı var ya çok beğendim ya. Nedenini bilmiyorum ama Joker'de çok güzel katlatıyor kasa bize. üç tane Tung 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 Sahur kasası koydum. Bir tane de El Bobrito kasasından koyuyorum. Geliyorum, bunu açamıyorum ya. O zaman Tung Tung'u ikiye düşürelim. Underdog modda dört kişi başlatıyorum. Ya bugün item çekemiyoruz, bari şanssızlığımızla güzel katlayalım istiyorum. İlk kasayla başladık. İlk kasadan en pahalı itemi ben çıkarttım. Olur böyle şeyler. Umarım ikinci kasadan hepinize bıçak gelir. Poker'in bir tane bıçak çekti ama ben de elli bir dolarlık A K çektim. Ya biz de masum değiliz beyler. Ama bu kasa savaşını kaybettik. Kazansaydık buradan da güzel katlayacaktık ya. O zaman son olarak bir envanterime geliyorum. Totalde beş bin dolar katladık. Bence harika bir video oldu. O zaman daha fazla uzatmayalım. Şimdi bir önceki videomuzun çekilişiyle devam edelim. Şimdi bir önceki videomuzun çekilişini açıklamak için siteye girdim arkadaşlar. Kazanan arkadaşımızı seçiyorum ve B G R K Z N C oluyor. Doppler bıçlar hayırlı olsun abi demiş. Bugün de Tung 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 Sahur kasaları ile çok güzel katladık. O zaman sizler de çekilişlere katılmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hepiniz hoşça kalın.
Sokaklar, caddeler, Kurşunlar maddeler, sabır sonunda bunlar inan bana en üst raddeler. Çıkmayacaktım karşına, daha hayırlı saatte gel. Kariyerini deler geçer kurşun gibi kahpeler. Daha mı güçlüler, kucağıma düştüler. Bildim bıçağımı abiler tırsa dönüştüler. Bu sefer fırsat elinde, gölgemle yarışmıştım ben. Karıştıysa gözyaşın kanına çocukken eminim kendimden. Sakın ki...